ABD'nin aslında genel olarak Batı kapitalizminin Çin'i yıpratma, zayıflatma politikasının üç ayaklı bir stratejiden oluştuğunu söyleyebiliriz. Bunların ilki ta Obama döneminde başlayan Çin'i askeri olarak kuşatma politikası. Bugün hala devam ediyor bu politika. Çin'e komşu bölge ülkeleriyle ya da Çin'in çevresinde yer alan ülkelerle çeşitli askeri ittifaklar, çeşitli adlar altında askeri ittifaklar kurmaya halen devam ediyor ABD. İkinci ayağı politikanın Çin'i ekonomik olarak zayıflatma politikası. Bu Trump döneminde başladı. Bazen yeni ekonomik soğuk savaş, bazen ticaret savaşları olarak anılıyor ve Çin'i dünya pazarlarından tecrit etmeyi, ekonomik olarak zayıflatmayı, zayıf düşürmeyi amaçlıyor. Üçüncü ayağı siyasi, stratejik ayak. Bunu ikiye ayırmamız gerekiyor. Birincisi Çin'de demokrasi yokluğundan söz eden, üst perdeden bir suçlama. İkincisi insan hakları, Çin'de insan hakları olmadığına, insan haklarının sıkça ihlal edildiğine ilişkin yine üst perdeden bir suçlama. Şimdi burada insan hakları konusunu bir tarafa bırakmak istiyorum. Çünkü ayrı bir başlık altında ele alınması gerekiyor. Bunun sebebi şu: Çin Komünist Partisi insan hakları deyince Batı'nın liberal demokrasiyle aynı şeyleri anlamıyor. İnsana kötü muamele hariç. Bir tarafa bırakmak istiyorum bu başlığı fakat yine de Batı kapitalizminin insan hakları anlayışındaki iki yüzlüğü teşhir etmek adına bir şeyler söylemem gerekiyor. Ben Norveççesi ya da İsveççesi nasıl söylenir bilmiyorum ama Julian Assange diye okunduğunu tahmin ediyorum ya da kulağımda öyle kalmış bir gazeteci. ABD'nin sırlarını ifşa etti diye yıllardır İngiltere'de esir tutuluyor bu adam. Önce Ekvator elçiliğindeydi. Sonra Ekvator elçiliğinden çıktı. Şimdi ABD'ye iade edilme korkusuyla baş başa. İkinci bir örnek savaş suçu kapsamında. ABD'nin Irak işgali sırasında Ebu Ghraib hapishanesinde ABD'li askerlerin yaptığı işkenceleri, aşağılamaları bütün dünya gördü. Bunu herkes gördü. Peki ne oldu? Bir yıl, 2 yıl gibi hafif cezalarla hepsi kurtuldular.
Çin'de olsaydı bu dünyayı ayağa kaldırırlardı ki bunu yapanları Çin doğduğuna pişman ederdi. Böyle bir şeyi Çinli askerler yapsaydı. Bunu bir tarafa bırakalım. Bu insan hakları konusunu bir tarafa bırakalım. Çin'de demokrasi olmadığı söylemine dönelim. Ben bu söylemi uzun bir süredir çeşitli sol çevrelerden de duyuyorum ve bir süre nasıl bir demokrasiden söz ettiklerini anlamaya çalıştım. Baktım ki sol çevrelerde Batı'nın temsili demokrasisi veya liberal demokrasisinden bahsediyorlar. Çin'de olmayan demokrasi, Batı'nın temsili demokrasisi. Ya da doğru adıyla adlandıralım, burjuva demokrasisi. Çin'de olmayan demokrasi bu. Burada biraz duralım. Şu temsili demokrasi, yere göğe konduramadıkları temsili demokrasinin ne anlama geldiği üzerinde biraz konuşalım. Gerçi bilmediğiniz konular değil. Temsili demokrasi şunu diyor. Sistem içinde Komünist Partisi de kurulabilir, faaliyet gösterebilir, örgütlenebilir, hatta iktidara da gelebilir. Amerika'da iktidara gelemez. Hatta üye sayısı da sınırlıdır. Bir dernek gibidir Amerika'da. Yani o liberal demokrasinin beşiği olan Amerika'dan bahsediyoruz. İktidara da gelebilir işte ama orada dur. Hepsi o kadar. İktidara gelip de devleti dönüştürmeye, kapitalizmi sosyalizme evrilmeye dönük, kapitalizmi sosyalizme evirmeye dönük politikalar uygulamaya başladığında işte Batı'nın temsili demokrasisi orada biter. Bu şu demek. Batı'nın temsili demokrasisi demek kapitalizm demek. Kapitalizm içinde faaliyet gösterebilirsiniz demek. Sınırları kapitalizm çiziyor. Daha doğrusu Batı'nın temsili demokrasisinin sınırları kapitalizmle sınırlı. Şimdi, yakın zamandan bir iki örnek vermek istiyorum. Birincisi Türkiye'nin hemen komşusu olan Yunanistan'da Syriza iktidara geldiğinde biraz sosyalist olma çabası sergilediğinde Almanya'nın neler yaptığını, Almanya'nın arkasına bütün Avrupa Birliği'nin dizildiğini ve Amerika'nın da ta nerelerden bu koroya katıldığını hatırlarsınız. Yunanistan'ı ezmek için sıraya girdiler.
Ve işte Batı kapitalizminin temsili demokrasinin sınırları Yunanistan'da görüldü. Bunun dışında Latin Amerika'da örnekler var. Bolivya'nın başına neler geldi? Nikaragua'nın başına neler geldi? Bundan önceki Brezilya'da Dilma Rousseff'ti galiba. Şimdiki başkan görevden alındı. Dilma Rousseff bir şekilde azledildi. Yani sosyalistler iktidardan atılabilmek için bir sürü suç icat edildi. Batı'nın temsili demokrasisinin iki yüzlüğü budur. Çin'de olmayan demokrasi de bu. Şimdi Çin'de niye demokrasi yok derken aslında Batı kapitalizmi, ABD birinci sırada olmak üzere Batı kapitalizmi şunu diyor. Çin'de neden son 40 yılda türeyen nevzuhur kapitalistleri temsil edecek bağımsız bir siyasi parti neden yok? Niye kapitalistler serbest olarak örgütlenme faaliyeti yürütemiyorlar? Kendi sınıflarının temsilini niye sağlayamıyorlar? Bu şu demek, beklenen budur. Batı kapitalizminin, ABD'nin beklediği muradı budur. Şudur bu eleştiriden. Kapitalistler bir parti altında örgütlensinler, serbest faaliyet göstersinler. Bizden sınırsız destekle iktidara yürüsünler ve iktidarı komünistlerden devralsınlar. Yani Çin'i tam olarak dönüştürsünler. Söylenen bu aslında. Çin'de demokrasi yokluğu derken söylenen bu. İfade özgürlüğü, insan hakları konusunda az önce birkaç örnek verdim. İfade özgürlüğüne en son Snowden'i de ekleyebiliriz. CIA'nin ipliğini pazara çıkardı diye önce Hong Kong'a sonra Rusya'ya kaçmak zorunda kaldı. Şu anda Rusya'da yaşıyor. Yani bu ifade özgürlüğü, insan hakları konusunda Batı'nın Çin'e söyleyecek sözü yok. Son olarak şunları söyleyelim. Kapitalizmin karşısında konumlanan Çin'i onların söylemi, Çin Komünist Partisi'nin söylemiyle ifade edeyim. Hala sosyalizmin birinci aşamasında olan Çin'i sosyalist, modern, kalkınmış bir sosyalist ülkeye dönüştürmeye çalışan bir komünist partisi ülkede kapitalistlerin serbestçe boy göstermesine ve iktidarı alacak adaylar haline gelmesine neden izin versin?
Kapitalizmin belini kırmaya, kapitalizmi ortadan kaldırmayı amaçlayan bir Komünist Partisi'nin kapitalistlere daha gelin siz de iktidara ortak olmak için çabalayın ya da iktidara gelmek için örgütlenin, faaliyet gösterin, sırası gelince siz de iktidar olursunuz gibi bir saçmalığa neden meyletsin? Çin'de demokrasi sorunu benim gibi sosyalistler açısından da var. Fakat bizim bahsettiğimiz demokrasi sosyalist demokrasi, diğer adıyla halk demokrasisi, yerelden demokrasi, yerinden yönetim gibi adlarla da adlandırılıyor. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. Bizim eleştirimiz halk demokrasisinin oldukça cılız olmasıdır. Özellikle Xi Jinping'den önceki Hu Jintao döneminde birkaç cılız sosyalist demokrasi, halk demokrasi örneği yaşandı. Fakat bunlar Çin Komünist Partisi'nin bilerek, isteyerek yaptığı bir tercihten değil, tam aksine partinin ideolojik ve yönetim gücü olarak zayıflamış olmasından kaynaklandı. Halkın baskısı, sivil toplumun baskısı Çin Komünist Partisi'ni merkezileşmekten geri adım atmaya zorladı. Bu nedenle yaşandı bu örnekler. Xi Jinping'le birlikte bütün bu örnekler maalesef, maalesef diyorum, artık görünmez oldu. Niye Xi Jinping'le birlikte görünmez oldu? Yani her ne kadar iç burkucu, üzücü bir durum olsa da yadırgayamadığım, suçlayamadığım bir şey. Çünkü Çin Komünist Partisi zayıflamaya ve içeriden çürümeye, gücünü kaybetmeye başlamıştı. Xi Jinping hızla partiyi toparladı, gücü merkezileştirdi. Benim kanaatim ve gördüklerim Çin Komünist Partisi'nin gücü merkezileştirmek zorunda olduğudur. Merkezden çevreye doğru, yerele doğru yayılırsa bir güç, bunun içine az önce bahsettiğim gibi kapitalistlerin serbest olarak temsili konusu da girecektir ki Çin için çok kötü bir sonuca yol açabilir.
Kapitalistleri kontrol edebilmek, kuyruklarını tutabilmek için gücün maalesef biraz gevşese bile bu derece merkezileşmesi, hala bu merkezi olarak kalması, bu durumda kalması biraz gerekli görünüyor. Şimdilik bu kadar.